Sakin sakin atın. Atın biraz bastırdır de.
Sayın Prens, sizi görmek ne güzel.
Sizi görmek de güzelmiş.
Güzeller güzeli kızlarımla tanışmanızı çok isterim. Defne, Sevda.
Mesela mesela memnun oldum hanımlar.
Biz de çok.
Merhaba merhaba, ben de buradayım. Benim ben kül kedisi, yoksa beni tanımadınız mı? Oy, kül kedisi mi? Bu masalda kül kedisi yok ki. Nasıl yok? Cam ayakkabı sadece benim ayağıma oluyordu ya.
Bu ayakkabıdan mı bahsediyorsun?
Ya evet, nasıl olur? Üzülme kül kedisi.
Kızım, Gamzeciğim, seninle gurur duyuyorum bir tanem.
Birbirine girdi. Robinson bütün ailesini adasına çağırıyor.
Neler oluyor anne?
Masallar mı karışmış, niye ki?
Evet kızlar, Küçük Prens'i duymadınız mı?
Zaman kaybediyoruz hanımlar. Bir an önce gidelim daha. Hadi gidelim o zaman adaya ama gelmişken birlikte baloda dans etmeyelim mi?
Harika bir fikir.
Yok daha neler.
Ne münasebet.
Yaş mısın da?
Olabilir. Görürsün sen.
Açan bir an, açan, oran açın da gelsin.
Ayna ayna, söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Sen güzelsin prensesim ama kraliçe senden daha güzel.
Benim aynam nerede?
Biraz hasta kendisi. Ben devraldım.
Neyse, şu an umurumda değil. Ne söyledin sen az önce? Benden daha güzel dedin. Hmm, ben biliyorum ne yapacağımı. Cüceler, cüceler, cüceler diyorum.
Aa, geldim geldim buradayım.
Geldik işte, ne oldu? Makyajımı da yapamadım.
Prensesim ama ben çok utanıyorum.
Bırakın şimdi utanmayı. Bu hikayede en güzel ben olmalıydım. Ama anne öyle söylemiyor.
Bu bir rüya olmalı.
Ne rüyası uykucu?
Ne rüyası uykucu? Duymadınız mı annemin söylediğini? Pamuk Prenses en güzel değilse en güzel ben olmalıyım.
Siz şimdi o tartışmaya utanmıyor musunuz?
Utangaç haklı cüceler. Bu işte bir gariplik var. Aynaya soralım bakalım. O her şeyi bilir. Ayna ayna, söyle bana. Neler oluyor masallarda?
Bu sorunun cevabı bende değil prenses. Acele edin, Robinson'un adasına gidin. Orada her şeyi öğreneceksiniz.
Ben, ben utanırım, adaya gidemem. Ben giderim, ben de orada rahat rahat uyurum.
Ben gidemem, saçım başım bozulur.
Ne saçı, ne makyajı? Duymadınız mı annenin söylediğini? Gidelim hemen adaya.
Uykucu uyan, uyan, sahne bitti. Evren siz takip edin.
Hu, kimse yok mu? Ben geldim, Kerem geldi, kimse yok mu? Merhaba Keloğlan. Neler oluyor? Bir gürültü koptu da onu uyardım.
Oo, sen daha oyun neye oldu neye baklava böreke boşuna uyan güzel dememişler sana. Gerçi neresi güzelse.
Ay ne oldu söylesene. Ne fısıldıyorsun öyle? Uykumu böldün, adaya vurarım.
Masallar karışmış diye duydum. Bu yüzden Robinson hepimizi adasına çağırıyor. Sen daha uyu.
E hadi o zaman Keloğlan, hadi.
Ya bu kız da uyudu uyudu şimdi gel adaya gideyim diyor yahu. Düş önüme. O zaman yürü. Düş demedim, yürü dedim.
Bir varmış bir yokmuş, açıldı şimdi kapılar.
Bilinmez arkasında ne var?
Heyecanla mutlu Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu masalda. Hep beraber başarabiliriz. İyiler kaybetmez asla. Masallara güven, hayat senin.